Sevgili izleyenler merhaba. Ben Serkan Kıraç. Türkiye'nin haftalık manşetlerinin yer aldığı Dijiport Bülten'le yeniden karşınızdayız. İşte haftanın sizler için derlediğimiz en önemli gündem başlıkları. Karadeniz gazında önemli bir aşamaya gelindi. Boru hatları ile Petrol Taşıma A Ş, Karadeniz gazının karaya çıktıktan sonra miktar ve kalitesinin belirleneceği Filyos Ana Ölçüm İstasyonu gaz alımına hazır hale geldiğini duyurdu. BOTAŞ'ın Twitter hesabından yapılan paylaşımda Batı Karadeniz gazının miktar ve kalitesinin belirlendiği Filyos Ana Ölçüm İstasyonu kabulü yapılarak gaz alımında hazır hale getirilmiştir ifadesi kullanıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez daha önce yaptığı açıklamada ölçüm istasyonunun on beş Ekim'de teste hazır hale geleceğini, Kasım'da tamamlanmış olacağını belirtmişti. Dönmez, Karadeniz gazının gelecek yıl Mart ayı sonunda kadar sisteme verileceğini açıklamıştı. Çukurova Teknokent'te tasarlanan elektrikli araç ceryanda hedef seri üretim. KOSGEB, Ar-Ge ve İnovasyon Destek Programı kapsamında kurulan TÜBİTAK Teknoloji ve Yenilik Destek Programı Başkanlığı'nca desteklenen Solvaytek Mühendislik çalışmalarına dört yıl önce yerli elektrikli araç üretmek amacıyla başlamıştı. Firma sahibi elektrik elektronik mühendisi Özgür Polat, tasarladıkları batarya teknolojileri ve kontrol sistemlerinin yanı sıra lastik, jant, şase, diferansiyel, iç ve dış kaporta parçalarını yerli olarak üretip kullanmayı hedeflediklerini belirtti. Bu konuda Türkiye'deki firmalarla görüşmelerinin devam ettiğini ve seri üretim için anlaşmaları tamamlamak üzere olduklarını sözlerine ekledi. KOSGEB'in hızlı destek programıyla yeni mezun doksan bin genç istihdam edildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, KOSGEB kanalıyla yılbaşından bu zamana kadar KOBİ'lere sekiz nokta üç milyar lira kaynak sağlandığını belirterek bu kaynağın yaklaşık yedi milyar lirasını mikro ve küçük işletmelere hızlı destek programı kapsamında kırk yedi bin beş yüz işletmeye aktarıldığını, yeni mezun doksan bin gencin KOSGEB'in bu programı sayesinde ilk kez istihdam edildiğini söyledi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada son iki aydaki ortalama istihdamını koruyan ve alacağı ilave personelin on iki ay boyunca çalıştırma taahhüdünde bulunan işletmelerin programa başvurmaya başladığını belirterek programın üçüncü döneminde yüz bin lira olan destek tutarının dördüncü fazla yüz yirmi beş bin liraya çıkarıldığını kaydetti. Üçüncü çeyrek büyüme rakamları açıklandı. Buna göre gayri safi yurt içi hasıla tahmini zincirlenmiş hacim endeksi olarak yılın üçüncü çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde üç nokta dokuz artış gösterdi. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla zincirlenmiş hacim endeksi bir önceki çeyreğe göre yüzde sıfır virgül bir azaldı.
Takvim etkisinden arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla zincirlenmiş hacim endeksi üçüncü çeyrekte geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde üç nokta altı artış gösterdi. Samsun'dan yılın ilk on ayında bir milyar yetmiş milyon dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Murzioğlu, kentten yılın on ayında bir milyar yetmiş milyon dört yüz otuz üç bin dolarlık ihracat yapıldığını bildirdi. Bu yılın aynı döneminde ise ihracatta yüzde sıfır virgül bir artış sağlandığını belirten Murzioğlu yaptığı açıklamada, Ocak-Ekim aylarında yüz yetmiş ülke ve altı serbest bölgeye bir milyar yetmiş milyon dört yüz otuz üç bin dolarlık ihracat yapıldı. En fazla ihracat yapılan beş ülke Rusya Federasyonu, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Fas ve Peru oldu. Samsun on ayda yaptığı ihracatta Türkiye sıralamasında on dokuzuncu basamakta yer aldı ifadelerini kullandı. Ürün geliştirme ve üretimde verimlilik yatırımlarını sürdüren maden ve mineral sektörü Proses Çözümleri dergimizin Aralık sayısında kapak konumuz oldu. Yeni yılda üretilecek metallerin saflık seviyeleri artırılarak cep telefonları, bilgisayarlar, elektrikli araçlar, mobilite, enerji depolama sistemleri, seramik ve lastik gibi birçok alana katma değerli girdi sağlamayı hedeflediklerini belirten Eti Bakır Mazıdağı Tesisi Genel Müdürü Emre Kayışoğlu ile kapak konumuz kapsamında markanın güncel yatırımları üzerine konuşma fırsatı bulduk. Dijital Fabrika Çözümleri dergimizin ağaç işleme sanayi kapak konusu kapsamında ise Kastamonu Entegre'ye konuk olduk. Yurt içi ve yurt dışı üretim tesis ve ofisleriyle yedi bin kişiye istihdam sağlayan firmanın güncel üretim teknolojisi talepleri hakkında Kastamonu Entegre Global Teknik Direktörü Yusuf İleri ile bir röportaj gerçekleştirdik. Röportajların detaylarına dergilerimizin Aralık sayılarından ulaşabilirsiniz. Haftanın manşetleriyle sizler için hazırladığımız Dijiport Bülten'in sonuna geldik. Bültenimizde yer verdiğimiz haber başlıklarının detaylarına w w w nokta dijiport medya nokta com haber portalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni gündemlerle buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.